Hepsini açacağım.
Sandviç.
Aşkım bir tane.
Yemekten sonra yiyorum, bir de portakal suyu.
Ben de bir kruvasan aldım. Çikolatalı.
Al sen. Biz muz yiyoruz. Tost aldık. Ben birkaç sağlıklı bir şeyler tercih ettim. Böyle granolalı bir şey.
Süper.
Bakalım. Tamam, Türk işlerine gerek. Keremcim Buckingham orada.
Ha, hakikaten ha.
Ne nerede?
Bak.
Bak buradan gideriz.
Evet.
Öğlen gördüğümüz iyi oldu. O park da burada. Kimse yokken o yolu da gidebiliriz bu arada.
Hı.
Şimdi.
İstersen şimdi oraya gidelim.
Evet şimdi git gel o yol çok kalabalık olur bugün çünkü. Şu arkadan
Orada var.
Araba gelirse
dolanılabilir. Çok hızlı gidelim. Kerem koş babayla. Koş babayla koş koş koş. Koş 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 babayla koş.
Ay, orada sincap var mı orada?
Orada orada orada.
bebeğim.
Ne diyor ya?
Hı.
Sincap var.
Biz hareket edelim.
Hı, olsun.
Kerem hadi.
Ah, risk it.
Anne ben süreyim de.
Yok yok yok.
Kenardan, kenardan Kerem.
Sen önümden koş, önümden koş sen. Şey soldan soldan önümden koş. Yolun ortasından değil. Orası bisiklet yolu galiba ya. Çıkayım önce bir.
Onlar kuş. Şöyle tutabiliyor.
Sıra.
Yol kapalı.
Oha şurada değişik kuşlar var.
Buradan foto çekeceğim çünkü. Ne anlarsın sen?
Siz niye yoldan yürüyorsunuz hanımefendi?
Çünkü foto çekeceğim. Ördekler var, gördünüz mü? Koca götümü.
Birden bir araba çıkacak bir yerden.
Babişim yol kapalı, yol.
Ya nereden biliyorsun yol kapalı olduğunu?
İnsanlar koşuyor yolun ortasından.
Yanlış yapıyorlar.
Gelin.
Kaz mı bunlar? Ne bunlar?
Ya ne tatlılar ya. Baksana hepsinin bacağında, şunun bacağında şey var zaten, sayı var.
Baba mezarından nasıl çıktı?
Hmm.
Mezarından nasıl çıktı?
Parka girelim mi?
Hiç fark etmez.
Mezarından nasıl çıktı?
Hadi girelim.
Nereye istiyorsan.
Sonra zaten geri oraya o, bu sefer o şeyden çıkıp böyle Buckingham'ın önüne döneriz.
Baba. Koyun mezarından. Neden orada? Sincaplara doğru mu gidiyoruz?
Evet.
Nasıl yapıyor?
Evet ya.
Tamam.
Aa şurada da var.
Selim hiç kedi köpek görmedik değil mi?
Hiç görmedik değil mi? Başka ne görmedik Selim?
Aa sincap. Bir de inek görmedik.
Ben süreyim mi?
İnek görmedik, evet.
Yavaş sürüyorum.
Başka? Başka ne görmedik Selim?
Sen otur ben seni süreyim.
Ben seni elinden tutmak istiyorum. Başka ne görmedik sokaklarda? Anlatın bakayım.
E, e, bir de inek görmedik.
Ha.
E, tavuk kuşu görmedik.
Şurada fotoğrafını çekeyim. Kendini çeken bir çocuk.
Tavuk kuş.
Tavuk kuşu ben görmedim.
Siz, <laughs> siz yemeyeceksiniz ya.
Cebine koy. <laughs> Ya Selim ya. Cebine koyuyor sürecek.
Sincaplara vereceğiz.
Koyacağım.
Ha, tamam.
Ver bana ver. Bana ver. Bana ver.
Ben sincapım zaten.
Hadi gel sür.
Ha.
Sen.
Sincapım.
Dur oğlum sincap bulmaya geldik. Of kazlar uçuyor kazlar. Bak görüyor musun? Nasıl uçuyorlar baksana ya.
Buldu zaten ben sincapım ya.
Hı. Çok tatlı bir sincapsın sen.
Sincap.
Şöyle daha ulaşılabilir bir sincap bulabilirsek. Gençler. Vallahi yiyorlar. Bir de...
Yakala! Abi ben ne yapacağım?
Ay elime geldi Can.
Bakalım.
Elime elime.
Ben ne yapacağım?
Ay elimden yiyor Can. Siz gerçek misiniz? Aa, Kerem gel. Bana da ver Kerem, bana da ver.
Yedi!
Ver sen şu paketi bana. Sen gel Selim yanıma.
Yalan.
Sen şunu bir bırak.
<laughs> Ya!
Gel biz de besleyelim.
Hadi. Yedi hepsini.
Vereceğim.
Yedi.
Gel.
Yani artık beni seviyorsun.
Ah.
Gel.
Aa, çok tatlı.
Gel.
Çok tatlı.
Gel.
Parkta bizden başka kimsenin sesinin <laughs> çıkmayışı.
Vallahi billahi.
Kraliçenin bir şeyi mi?
Evet. Kraliçenin sarayı Keremcim burası.
Kule, kuleye.
Gideceğiz. Big Ben'e de gideceğiz. Big Ben'le burası bir tık şey kalıyor. Şimdi National Gallery'den çıkınca dümdüz Big Ben'e aşağı ineriz. Ne dersiniz?
Oyuncakçıya gidelim mi?
Sonra sahilden sahilden dolaşırız.
Anne oyuncakçıya gidelim mi?
Tamam aşkım.
Anne burası müze.
Şu evet arkasına çıkardı, önüne gitmeye çalışıyoruz şimdi. Gelin. Amcaya ne olmuş ya?
Amca uymuş.
Ölmüş mü? Biliyor herhalde Kerem, anlamadım.
Ne?
Vallahi gitti kalsa da anlamazsın daha.
Bizim bizim şeydeki kız olmasın.
Gençlik. <laughs>
Selim'in ko- öndeki ona benziyor. Kız o hakikaten ha.
Yok be.
Ha değilmiş.
Saçma ya.
İzleyelim mi?
Ay ne değişikler ya, ne değişikler ya. Ee, bunlar nereye gönderiyor bizi?
Ha, giriş nerede?
We have reservation. Where is the entrance?
Down there, down by the Grey Gates. There lifts down there as well. Down by the Grey Gates, all the way down to the other building.
Aha.
See the building that says the National Gallery?
Ha, okay.
Ben
In, into that there. That's the
This way.
Ha,
Okay,
oturabilir miyim?
okay.
thank you.
Thank you.
Oturabilir miyim anne?
Ne oldu aşkım?
Diyor.
Prebook ticket. Şu Selim'i alsan ticket'ları bir açayım.
Şuraya oturabilir miyim anne?
Gel girek direkt ya.
Şuraya oturabilir miyim?
E, prebook ticket'ımız var.
Tamam.
Dur.
Anne ben şuraya oturuyorum.
Kerem devam et, babanı takip et.
Ha, aynı yere gidiyor ya. Yeah. Thank you.
Ha, Subik. Tamam.
Ha, no problem.
İkiye basıyorum.
Ha? Evet bak Bellini, Botticelli, Leonardo, Raphael, Van Eyck.
Ha.
Van Eyck burada.
Hadi gidelim.
Van Eyck burada.
Ha, evet bak şu şey. Hadi ne, hangi taraf önce?
Bence bu taraf.
Hadi gelin bakalım o zaman.
Early Renaissance.
Of, çok kalabalık. Ne aldık?
Van Eyck çok enteresan bir kompozisyon yaratmış burada.
Senin şeyin var.
Benim
Vereceğim.
Onların zenginliklerini, zenginliklerini ifade eden eşyalar bulunuyormuş etrafta.
Peki.
Evet, yüz yirmi bir yirmi iki. Van Eyck da bin dört yüz kırk iki yılında vefat ediyor.
Yine giyeriz.
Burada aynadan da gördüğün şekilde aynanın arkasında kendini de resmetmiş.
Tut bunu sen.
Şurada bir tane şey ayna var ya.
Çıkar bakalım.
Heh, bu kadar yaklaşıyor.
Çıkar.
Bak burada kendi kendisini de resmetmiş aşk.
Elimi tut.
Erkeğin tersten bir şeyi var, görüntüsü var. Onun arkasında da ressamın kendi, kendi resmi var. Kendisini orada ufacık çizmiş. Bize çok gergin bir şekilde bakıyor. İnsan boyutlarında aslında ilk, ilk çıplak Hollanda sanatının, Hollanda sanat tarihinin ilk çıplak şekilde resmedilen figürleri.
En azından pipileri görünüyor.
Evet. Pipileri kapatmış. Them his mouth to open his.
Baba dikenli şey nasıl basmıyor?
Evet bak. Adem Adem'in elmayı tam ısırdığı anı biraz resmediyor.
Bu da eşi mi?
Evet. Havva.
Bu bunlar kim böyle?
Bunlar bakalım. Bu üç, üç aziz babacığım. Three Saints. Ee, evangelist bunlar. Hazreti İsa'dan sonra e, Hristiyanlığı yayılmasında önemli rol oynayan üç aziz. Sen
Biraz daha görünüyor.
yumurtayla yapıyorlar bu resimleri, biliyor musun?
Ne?
Ha, egg, egg tempera dedikleri bir şey.
Anne düzledim.
Yumurtanın beyazıyla, yumurtanın beyazını baz olarak kullanıyorlar.
Ha, veririm ileride.
İçerisine çok pigment koyuyorlar. Sitting here.
Abi bisiklet otobüsten daha hızlı.
Kerem babanın yanına git biraz. Geri adım at.
Baba.
Are you waiting for Hamleys, right? Okay. Bir tane yeter. Bir tane yeter.
Bakayım.
Nereye gidelim? O en alt dolaşmadığımız katı dolaşalım.
Tamam.
Ne dersin? Sen çek gel bizi buradan al.
Balina bu da misin? Hmm. Abi bana motor gerek ama.
Al.
Ha, burayı
Eve gidelim.
Evet. Hadi çıkıyoruz.
her yer Türk, her yer Türk.
Evet, oyuncakçıda. Ne? Karşıya geçeceğiz.